Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Ama ilk önce size bir çekiliş hakkında haber vereceğim. Direkt şuradan YouTube'a giriyorsun. Ben buradan zaten Papi Oyunda diye bir kanal var. Ben direkt kendi ismimi yazdım. Şey yaptım. Sadece bu çekilişe katılmak için abone olmanız, like atmanız ve yorum yapın yeter bence. Bakın arkadaşlar. Papi Oyunda bu.
Oyunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar.
Var. Arkadaşlar şimdi onun kanalını kulübünü göstereceğim. Ben direkt o kulübe katılma isteği yolladım. Hepsi büyük değil. Ya ben bir seni sessiz alayım. Bakın P büyük P, sonra O büyük lan, o büyük. Ha bak direkt çıktı zaten. 3 kişi Başkan Papi Oyunda. Bütün karakterleri var. Çok iyi oynuyor herhalde. Kulübünüze katılma isteği yollandı. Katılmışımdır inşallah. Alınlar yanım başlıyor. Pepe Oyunda YouTube. Tamam. Evet arkadaşlar böyleydi. Şimdi oyunumuza geçebiliriz. Direkt abi. Lan ben de oturmuyorum yerime, direkt gezerek oynuyorum ya. Frank'le bu arada arkadaşlar mağara adamı Frank aldık. 80 taşta 39'a düştü, aldım. İnternet çok da iyi. Evet çok da iyi. Şunu alırım, kafasını kıracağım. Arkadaşlar siz de sadece abone olup like atmanız ve yorum yapın. Belki siz de bu arada 3 kişiye 2000 taş alacakmış. 5 kişiye 950 alacakmış. Ben direkt yazdım yoruma. Lan YBC de videosunu çekti. Gelme bak, o bul bize gelirse mahvolduk bak. Şu an sadece oyuna odaklanmam lazım. Oh. O çekilişe ben bence olur muyum bilmiyorum da korkuyorum biraz. Beni alacak mı diye Papi Oyunda. Korkuyorum ha. Çekilişe katılırsan hesap mı veriyordu, öyle bir şeydi ya. Evet arkadaşlar. Üçüncü olduk. Mağara adam Frank'imizle üçüncü olduk. Şu an elim ayağım titriyor ya. Bu arada arkadaşlar 8 bit alacağız. Yok ya, tek girmeyelim. Biraz savaş topu oynayalım. Video hemen 3 dakika olur mu ya? Sanki 5 saniye olmuş gibi hissediyorum ha. Bizde Shelly var lan. Star Shelly hem de.
Alma. Helalsin lan Crow. Şuraya açalım böyle. Şimdi kötü oynadım değil mi? Bak hakkını verin. Kötü oynadım değil mi? Bence çok kötü oynadım. Brock yapma Brock. Brock yapma abi. Abi ben bunlara sıkıyorum. Yanlış ulti bastım be. Crow sana helal. Helal sana Crow. Bu Crow da iyi oynuyor ha. Helal Crow. Utku ilk golü attı. Evet arkadaşlar ilk golü attık. Ben Ronaldo gibiyim bu oyunda. Bastım ulti. Öldür. Koruyun beni. Öldüm be. Ulti de boşa gitti ya. Önemli değil arkadaşlar. Zaten ilk golü attık. Bir gol atmalarına izin vermemeliyiz. Onları bu elden almamız lazım abi. Helal lan Crow. Abi Crow sana helal lan. Bak ben Crow'un hakkını geri getiremedim. Crow kadar güzel oynayamadım vallahi. Vallahi Crow gibi güzel oynayamadım. Vallahi ben kendimi çok böyle şey yapmak istemiyorum. Bulcuğum gel buraya kardeş. Deli abul. Ben direkt abi şurayı açmak istiyorum. Lan o açayım dedim adamı öldürdüm ya. Ya abi niye gol yedirtiyorsunuz? Yok lan benim suçumdu. Adamlara ben izin verdim. Ben bir saat orada oyalandım. Adamlar gelmiş gol atmış. Crow sen tutarsın bak. İnanıyorum sana. Anam yedik yedik abi. Şu Bull sayesinde yenildik ha. Bull çok güzel oynadı valla. -4 ne ya? Niye ben savaş topu? Aslında savaş topu kalsın da. Ben ne alayım? Arkadaşlar ben bir Jacky oynayayım ya. O çekilişe siz de katılabilirsiniz yani. 3 kişi 6 kişi oldu. Hadi. Adamlar güçlü bak.
Geber. Öldürdüm. Ah, boş yere ulti bastım. Aslında basılırdı gerçek ha. Bak bunda hakkım var, gerçekten basılırdı orada. Çekemedim lan onu. Duvardan çekeyim dedim. Deli mi lan bu? Ya abi kim bana o topu attı Allah için be. Orada ne güzel ulti basacaktım ya. Ben duvardan vurabiliyorum ki deli. Ultisi boşa gitsin. Karol 686. Bu arada arkadaşlar koronavirüsü Diyarbakır'a gelebilir. Yani bizim olduğumuz şehre gelebilir. Sizin olduğunuz şehre de gelebilir. Ondan dolayı elinizi sık sık yıkayın. Bir saatte bir falan yıkayın. Ama sabunla böyle yıkayın. Sabunsuz olmaz değil mi? Zaten siz de biliyorsunuz. Biz geride kaldı mıyız sabunla yıkayacağız diyorsun. Ama belki yine de ben diyorum. Ya abi ya. Koronavirüsü yüzünden oyuna odaklanamadım valla. Aldım ben bunu. Hadi abi Shelly. Shelly sen alırsın onu hadi. Helal abi. Utku yine gol attı abi. Ya ben bu savaş topunda gol atmayı çok seviyorum la. Çek abi şunları. Tak. Vuramadım o. Adamlar yaklaştırmıyor abi ya. Abi ben burayı tutmam lazım. Abi niye ben öyle bir şey yaptım? Attılar adamlar yani. Suç yok. Hayır, hayır, hayır. Gelme. Helal sana. Gel ben duvardan vurabiliyorum ki. Ben duvardan vurabiliyorum ki. Abi helal sana. Sık lan. Deli Rico ya. Rico bak bu sefer senin yüzünden yenildik, onu söyleyeyim. 2-3 el daha girebiliriz yani. Sıkıntı yok. Ne alayım ya? Aldım bir şey de. Arkadaşlar çekiliş bayağı iyiydi. Hesap veriyor muydu unuttum. 9000 kupalık falan yazıyordu ama. Unuttum yani.
Abi ben direkt sıkıyorum. Allah ne verdiyse sıkarım ben yani. Tek işim Allah ne verdiysedir. <laughs> Komik de bak bu. Gülmeyenler için de komik değildi. Sıkıntı yok kardeş. Şurayı bir yıkak. Kendi kalene atar mısın? İşte bu. Ne dedim ben? Kendi kalene atar mısın dedim ve kendi kalene attı. Ne dedim abi ben? Kendi kalesine atar mısın? Atar. Çünkü o bizim bir kralımızdır. La Rico ne yaptın bak, kaşınma. Allah sana ulti al. Oo, onu aldım. Ben direkt gol atmama gidiyorum. Ben gol atacağım. Atacağım ben gol gol. Kendi kalene atar mısın yine? Yine kendi kalene atar mısın Daryl'cim? Daryl sen kendi kalene atar mısın? Ya abi gol atıyorlar adamlar be. Adamlar oynuyor be. Attı be adamlar. Oynuyor adamlar, oynuyor. Tırrrr. Yeni bir ulti daha. Boş yere ulti bastı o. Koru beni. Tırrrr. Tırrrr. Allah, Rico nasıl oynuyor ya? Zaman akımından da yenebiliriz. Kendimiz gol atarak da yenebiliriz. Sadece kendimiz gol atarak yenmemiz kaldı. Çünkü gol yemiştik, unutmuşum. Aldım ben bunu. Sık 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 sık. Helal olsun. Ya sana pas ediyorum, niye almıyorsun? Deli misin ya? Şöyle oraya açtım abi. Atarsın, işte bu. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. Evet arkadaşlar. 8 bit almamıza çok az kaldı. Lan bas lan şuraya. 81 219 kupa kaldı. Aynen 219 kupa kaldı. Şimdi biz bir el daha koltuğumuza oynuyoruz savaş topu. Sen ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar çekilişten de bahsettim, siz de katılın bence. Ben hemen katıldım o çekilişe.
Abone oldum at elmas ne lan?
Papi Oyunda Yeti adlı bir kanalı var hatta. Çek bana ultini, çek bana ultiyi.
Ben bu arada şeyi de izliyorum. Adı nedir?
PAPİ oyunda.
Ha. Montaj Star'ı da izliyorum. Baba affeder mi? Affetmez. Ulaş da şimdi o kulübe katılmayı istiyor ve hayallerinin peşinden gidecek. Lan tuttum. Deli mi lan bu? Hayır lan, deli değilmiş. Deli dana değilmiş bu. Basan ultini. Sana helal olsun. Sana da olsun da abi, sen hata yaptın ya. Ben de yaptım, o da yaptı, o da yaptı, hepimiz yaptık. O değmedi. Değmedi, değmedi. Abi ya, El Primo biraz yardıma gelsen ne olur ya.
Gel şey açacağız.
Gol yedik, gol.
Büyük kutu açacağız.
Ne?
Birazdan büyük kutu açacağız.
Büyük kutu mu açacağız?
Elmas kapmaca.
Benim hesabımda mı yoksa diğer hesapta mı?
Spike.
Bu arada arkadaşlar büyük kutu açılımı yapacağız. Bu hesapta da annemin hesabında da.
Arkadaşlar inşallah.
Çık, ben atmak istiyorum, çık.
Vallahi hepinizi inşallah alır.
Utku gol attı. Arkadaşlar bu videoya abone olup like atana ne çıksın biliyor musunuz? Crow çıksın ve bana dua edenlere Crow çıksın ha.
Krov'u Krov'u olanlara her şey çıksın.
Crow isteyen like atsın.
Her istediği işte ha.
Her istediği çıksın Crow olanlar.
Aa, beleşçi para hırsızı.
Gelme.
Dynamite tam bir beleşçiymiş.
Sık ona. Helal.
Zaten anca beleşçiliği seviyor.
Koru beni abicim.
Adamlar
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Yardım, yardım, yardım. Ölmedim abi. Gol atarız artık. Şunu basacağım.
atabilir misiniz?
Atamayız artık.
Bir.
Bas ultiyi. İndirdim onu.
Radyomuzda yine demedi problem.
Başarı ulti bastı abi. Uy, Tara'yı aldık ha. Frank alalım derken Tara aldık valla.
Leave me alone.
Atarız. Ah be, yedik artık, yedik bak. Yedik yedik. Abi ya. Çok güzel oynadık da. Uf. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Sizin için çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.
Hı?
Bye bye.
Geldim.
Durun.